Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün saat on sekizde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüşecek. Beklenen bir görüşmeydi, sadece günü belli değildi. Ayrıntıları alalım şimdi. Ahmet Örsoğlu telefon hattında. Ahmet.
Burak, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu görüşmenin yapılacağını söylemişti. Sen de ifade ettin. Günü ve saati net değildi. Netleşti. E, bu akşam saat on sekizde görüşülecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin konutuna gidecek. Bir önceki görüşme Eylül ayı içinde gerçekleşmişti. Yanlış hatırlamıyorsam dört Eylül. O görüşmeden bu yana zaman zaman telefon görüşmesi yapılmıştı. Ancak e, bu görüşme önemli. Pek çok konu başlığı birikti. E, elbette ilk önemli gündem başlığı Türkiye'nin de gündemindeki C yüz otuz e, kargo uçağı kazası. yirmi askerimiz şehit oldu. E, bu kazaya dair iki liderin e, bilgi ve fikir alışverişinde bulunmalarını bekliyoruz. E, bununla beraber terörsüz Türkiye süreci, e, bu da konuşulacak e, önemli gündem başlıklarından biri. Sürecin gidişatı, takvimlendirme, tüm bunlar masaya yatırılacak. Daha önceki görüşmelerden e, edindiğimiz izlenim şu Burak. E, genelde süreç, e, Cumhur İttifakı içindeki çalışmalar da liderler düzeyindeki görüşmeden sonra hızlanıyor. E, terörsüz Türkiye sürecindeki takvimlendirme, önümüzdeki süreçte atılabilecek hukuki adımlar, bunların bugünkü on sekizdeki görüşmede detaylandırılmasını bekliyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan İmralı heyetini külliyede kabul etmişti. O görüşmenin çıktıları da şüphesiz ki iki liderin arasındaki e, konu gündem başlıklarından biri olacak. Değişmeyen gündem başlığı yeni anayasa çalışmaları. AK Parti zaten kendi içinde bir çalışma yürütüyor. E, M H P'nin de bir çalışması var taslak metin halinde. Bunlar da masaya yatırılacak ve detaylandırılacak. Dıştaki gelişmelerin de bugün iki lider arasında konuşulmasını bekliyoruz. Yine elbette e, İ B B soruşturması, e, savcı iddianameyi açıkladı, e, detaylandırdı. Bu konu gündeme gelir mi? E, bunu takip edeceğiz. E, görüşme sonrasında bir açıklama yapılmasını beklemiyoruz. Daha önce olduğu gibi e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görüşme sonrasında e, bir mesaj verir mi? İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama yapılır mı? Bunu takip edeceğiz.